Bu bizim karakterimiz Henry. Bu da gevşek abaza dostumuz Hans. Kendisi soylu. Düşmanımızla bir savaşı bitirmek adına bir mektup iletmek için yollara düşüyoruz. Mektubu iletmeden önce kamp yapıp dinlenirken Hans'ın beyni üreme organında olduğu için tüm yoldaşlarımız kılıçtan geçiriliyor. Hans'la beraber bir yolunu bulup donatlet bir şekilde kaçıyoruz. Ama kaçarken fena yaralanıyoruz biz. Gerçekten fena. Ölmüş babamızla falan konuşuyoruz, o kadar kötü. Bir kulübe bulup yardım istiyoruz. Kulübedeki teyze bize heal atıyor. Biz baygınken Hans da bize saldıranların üzerine atlıyor. O da yaralanıyor. Teyze ona da heal atıyor. İkimizi de iyileştiriyor. Teyzeye ileride daha iyi bir teşekkür edeceğimizin sözünü verip yanından ayrılıyoruz. Mektup ileteceğimiz yere gidiyoruz. Ama henüz daha Instagram falan olmadığı için bu kılık kıyafetle kendimizin soylu olduğuna, elçi olduğuna inandıramıyoruz. Mektubu iletme çabamızın karşılığında kafamıza bir kova dolusu pislik dökülüyor. Bir handa da dinlenirken Hans edilen laflara dayanamayıp kavga çıkarıyor. Biz de onunla kavgaya tutuşuyor, ardından tutuklanıyoruz. Kütük cezasına çarptırılıyoruz. Hans gururuna yediremiyor. Tüm bu süreçte onun yanında olmamıza rağmen tüm suçu bize atıp bizden ayrılıyor. Artık serbestiz ve hiçbir şeyimiz yok. Karşımıza çıkan ilk kişi bir dilenci. Bize Toraman diye bir adamdan bahsediyor. Not ettik. Serbest kalır kalmaz ilk iş etrafta bulabildiğim tüm çiçek böcek topluyorum. Olur da kasabadan uzaklaşırsam hayatta kalamıyorum. Hem tecrübesizim hem de ekipmanlarım çok kötü. Ben de o yüzden kendimi simyaya veriyorum. Bir sürü iksir üretip simya ilmindeki yeteneklerimi artırıp hem daha güçlü iksirler üretip hem bunları daha yüksek fiyatlara satıyor hem de tek seferde daha çok iksir üretebiliyoruz. Biraz cebimizde olduktan sonra etraftaki haydutlara musallat oluyorum. Ya da onlar bana musallat oluyor, bilmiyorum artık. Defalarca kez ikiye karşı tek savaşıp öldükten sonra sonunda Hans'tan öğrendiğim dikkat dağıtma taktiğiyle iki haydutu ayırıp ağır zırhlı olanını tek başına yakalayıp yeniyor ve üzerindeki zırhları kendime alıyorum. Bir at çiftliğinde de oyun başında bindiğim ata denk geliyorum. Ama ata direkt binip gidemiyorum. Gidebilirim ama çal diyor. Suç işlemek istemiyorum. O yüzden toplayıp kuruttuğum çiçeklere satıp kendi atımı parayla satın alıyorum. Sonra bir de demircilik işine girdik ve yatıp kalkabileceğimiz bir evimiz oldu. Belimizi doğrulttuk bu şekilde. Derseniz ben ilk sekiz saatten tatmin olmadım. Daha uzun şekilde izlemek istiyorum. O zaman aşağı link bırakacağım. Oradan uzun uzun izleyebilirsiniz. Gözümüzü sabahın beşinde güneş doğarken açıyoruz. Herkes de güne bu saatlerde başlıyor. Köylerde insanların neden güneşe göre yatıp kalktıklarını daha iyi anlıyorum şimdi. Gece incin top oynuyor dışarıda. Önümüzü de göremiyoruz. Üzerine her taraf haydut kaynıyor. Atımızı atlayıp daha çok para kazanacak yollar bulma umuduyla yola çıkıyoruz. Yolda pasaklı bir adam bayım bakar mısınız diyor. Çok kibar seslendiği için adamın dediklerini dinlemek istedim. Pasaklı adamın arkasında da Arpa diye biri var. O da biraz mola verin lütfen diyor. Bir kasabanın da çok yakınındayız. O yüzden haydut olduklarını düşünmüyorum. İkisiyle de konuşmaya karar verdim. Önce Arpa ile konuşuyorum. Adam şehir şehir gezip bilmeceler öğrenip insanlara bilmece soruyormuş. Yaşam şekline bak. Merak ediyorsanız sana ait olan ama daha çok insanların kullandığı şey nedir diyor. Biz de adımız olduğunu söylüyoruz ve doğru yanıtlıyoruz bilmeceyi. Ödül olarak sana istersen pek de bir şeyim yok ama cebimdeki her şeyi verebilirim ya da bildiğim bir şeyi öğretebilirim diyor. Para kazanılır bence. Bilgi daha değerli. O yüzden bilgiyi seçiyorum. Hem bir görev falan verir belki diye düşündüm. Bize böyle bir mani gibi bulutlara bakarak yakında yağmur yağıp yağmayacağını anlayabilirsin deyip gidiyor. Bu sayede de hayatta kalma yeteneğimiz gelişiyor. Çok hoşuma gitti. Benim gözümde oyunları oyun yapan, eğlenceli yapan şeyler böyle ayrıntılar. Videoya ekleme sebebim de tam olarak bu.
Minik bir sponsor arası. Xmod tek oyunculu oyunlara bir sürü hile ve mod sağlayan tamamen güvenli bedava bir uygulama. Uygulamanın kendisi bedava ama yeni oyunlarda genelde pro olmanızı istiyor, haberiniz olsun. beş binden fazla bilgisayar oyununu destekliyor. Nasıl yapıyorlar hiç fikrim yok ama yeni çıkan bir oyun çıktığında indirme tuşuna bassan henüz oyun inmemişken Xmod'a çoktan eklenmiş oluyor. Sağladığı destek hep oyuna göre. Örneğin Kingdom Come Deliverance ikide sağlığınızı sonsuz yapıp sizi oyundan soğutacak kadar zor yerleri, ilerlemenizi engelleyecek kadar zor yerleri geçebilirsiniz. Benim hileyle işim yok diyorsanız da atınıza sonsuz dayanıklılık verip daha hızlı ulaşım sağlayabilirsiniz. Ya da tek tıkla oyuna dilediğiniz modları ekleyip oyununuzu optimize edebilirsiniz. Hala ilgimi çekmedi ama oyunda yetenek ağacındaki şeyleri önce deneyip sonra açmak istiyorum diyorsanız bir tuşla tüm yetenekleri açıp tamamını deneyebilirsiniz. Ayrıca uygulamadaki kupon bölümüne hezar kodunu girerseniz yüzde otuz beş indirime sahip olabilirsiniz. Eğer uygulama ilginizi çektiyse açıklamaya da sabitliyorumdaki linkten uygulamayı indirip kullanmaya başlayabilirsiniz. Sonra da pasaklı adamla konuşuyorum. Benden para istiyor. İstediği para da yüz elli lira. Cebimizdeki paranın yarısından çoğunu istiyor. Ne yapacaksın o kadar parayla diyoruz. Sivas'a gitmek istiyorum diyor. Adamın konuşması aşırı düzgün. O yüzden ben güvendim adama. Umarım hitabeti yüksek bir haydut falan değildir. Adama istediği parayı veriyorum. Saçma gelebilir size. Bence değil. Yolda kalmış bir adama yardım ettik. Adam bize teşekkür edip yola çıktı. Para kazanmak için yola çıkmıştık bir de. Bir ton paramız gitti. Şimdi maceramızın başında bizimle beraber olan bir köpek vardı. Ama kaybettik, onu istiyorum. O yüzden onu son gördüğümüz yere gidiyoruz. Gittiğimiz yerde de bir hayvan leşine rastlıyoruz. Muhtemelen köpeğimiz ısırmış ucundan. Yakınlarda da bizi kurtaran teyzenin kulübesi var. O yüzden onun yanına gidip soruyoruz köpeği. Teyze de köpek falan görmedim ama yemek neredeyse o da oradadır, balıkçılara sor diyor. Ya da ikinci bir ihtimal vahşileşmiştir, kurtlarla takılıyordur diyor. Ben de teyzeyi bırakıp yakın kasabanın birindeki hancının yanına gidiyorum. Adı da Lawrence, nefret ederim. Köpeğim kayboldu diyorum. Çöl köpeği falan olsa onun uzmanlık alanıdır, biliyordur kesin ama. O da diyor ki bir kurdu kuzu kapmış. Sen git kuzunun sahibiyle konuş. O seni kurtlara yönlendirir. Bir de duyum almış. Kurtların arasında köpek de varmış. Şimdi bu köpek bulma görevinin daha en başı olduğu için ben inanmıyorum hemen bulacağımıza. Ama yapacağız söylediği görevi. Bir de öğreniyoruz ki arkadaşımız Hans Gül gibi bizi bırakıp Zirzop Zibidilerle arkadaş olmuş. Bad boy seviyormuş demek ki Hans. Kurtlarla uğraşan kuzucu adamın yanına giderken karşıma haydutlar çıkıyor. Dedim ki savaşayım, yenerim. Çok da güzel blokladım bence. Ama bloklamamışım sanırım. Enerjim bitti. Bunun enerjisi bitmiyor. Vuruyor da vuruyor. Ne kafa kaldı ne beyin. Dedim kaçmaya çalışayım, kaçamadım da. O yüzden kürkçü dükkanına geri dönüyoruz. Dükkanda fena bir V S var. Çıplak iki çocuk ahırda birbirini dövüyor. Aralarına girdim, ayırmaya çalıştım dövüşü. Ben aralarındayken vurmuyorlar, saygılılar. Ama ben çekilir çekilmez devam ediyorlar. Sonra evimin olduğu şehre geldim. Burada da dövüşüyorlar. Ne oldu böyle, herkesi şeytan dürtüklemiş. Atımı gören de hep bu ne çirkin bir at diyor. Kendine bakmıyor, atımı beğenmiyor koca karı. Yola çıkıyoruz. Yolda çok kibar bir adam biraz dur sohbet edelim dedi. Yanına gittim, sohbet de etmedi, yedik fake'i. Sonra çoban adamı bulup konuşuyoruz. Kurtlar adamın kuzularını reyondan et seçer gibi alıp alıp götürüyorlarmış. Kurtlar arasında köpek var mıydı diyoruz. Olabilir, farklı renkli bir yaratık vardı aralarında diyor. Bizim köpeğimizi aradığımızı anladığımızda da o kurtları kesersen sana ödül veririm diyor. Hem iti bulacağız. Bu arada köpeğimizin adı it gerçekten. Ben demiyorum yani.
Bir de şöyle bir problem var. Kurtları nasıl çekeceğiz? Diyoruz ki sürüyü ver. O da yok, koca sürüye ne gerek var, sana yem vereyim diyor. Tamam ver diyorum. En salak koyununu verecekmiş bize. Minecraft'ta buğdayla koyun çeker gibi havuçla koyunu peşimizden getiriyoruz. Bir de konuşabiliyoruz da. Bize yanıt bile veriyor. Niye koyunu insana seslendirmişler onu da anlamadım, sese bak. Koyuna havucu verip çalıların arasına girip pusuyorum. Kurtlar saldırdığında da kendimi öne atıyorum ki adamın koçunu yemesinler. Kendimi yedirtiyorum yani. Kurtların arasındaki köpek de buymuş. Bizim köpek değil maalesef. O yüzden diğer kurtlarla beraber onu da kesiyoruz. Sonra etini bile aldım, o kadar kestik. Kestikten sonra da bildirim geldi. Tavşan ve kurtlar dışındaki tüm vahşi hayvanlar kralın malı sayılıyormuş. Etleri de çalıntı kabul ediliyormuş. Demek böyle bir bilgi var, keşke köpeğin etini ceplemeden önce bana gelseymiş. Çobanın yanına gidip ödülümüzü alıyoruz. kırk beş lira kazandık. Bu da bir şeydir. kırk beş lira kazanacağız diye de şu geldiğimiz hale bak. Koyunun da iyi olduğunu haber veriyoruz. Nerede diyor, bacaklarının arasında otluyor. Nasıl nerede, inanılmaz. Bir de yolda bir dilenciye denk geldim. Ne çok dilenci varmış. Hayır kurumu bellediler bize. Her gören para istiyor. Eskiden işleri iyiymiş, batmış. Diyor ki akşam geçirebilmek için on beş lira ver. E tamam sen de al bari, gözün kalmasın dedim. De bu galiba içmek için istemiş. Bir takım stratejik hatalar yapmış olabilirim yani. Şimdi balıkçılara sorabilirsin köpeğin yerini demişlerdi ya. Ondan balıkçıya gidiyorum. Ama balıkçı kaybolmuş. Bir köpeğimizi bulacağız diye yani derdini çözmediğimiz kimse kalmayacak bu dünyada. Karısı ağlıyor adamın. Diyor ki kocam yok, çok endişeleniyorum. İçimde kötü bir his var. Yalvarırım onu getir. Düğüne gidecektik, kaçıramayız düğünü. Adam kayıp düğünü anlatıyor bana. Bir de adamın tam konumunu oğlundan alabilirmişiz. Neden oğul aramıyor adamı derseniz araları iyi değilmiş. Kadının oğlunu ararken haliyle evlerin içine girdim. İçine girmem yasakmış. Kadın delilendi. Ben de kaçtım sakinleşsin diye. Köpeği sorabileceğim başka yerler vardı, oraya gittim. Ama çok acıkmış adam. Konuşmuyor hiç. Sadece yemeğe odaklı şu an. Bir de o kadının yanına tekrar yaklaştım. Gene sinirliydi. ChatGPT'ye anlattım. Dedi ki onun siniri geçer, sen biraz takıl. Ben de dedim ki iksir üretip satayım, para kazanayım. Böyle iki saat boyunca falan iksir ürettim. Oyunun simya sistemine bayıldım. Zaten önceki bölümde de bol bol yapmıştım. Bir sürü de malzemem var iksir üretebileceğim. İnternetten malzemelerine bakıp daha çok para kazanabileceğim bir tarif satın aldım. Mintra parfüm üreteceğim artık, hep papatya çayı yapıyordum. Hepsinin yapılışı da farklı. Minicik bir şeyi yanlış yapıyorsun, iksir daha güçsüz oluyor. Ama hallediyoruz. Ham maddeyi bile biz topladığımız için para kazanıyoruz bir sürü. Rızkın onda dokuzu ticaretteymiş gerçekten de. Sonra dedim artık kadının yanına uğrayıp oğluyla konuşayım. Kadın hala sinirli. Diyor ki koçum öyle suç işleyip elini kolunu sallayarak gezemezsin. Suçunun cezasını ödemelisin. Suçum da kadının çocuğunu aramak. Şu yasaklı yerleri hala çözemedim, sinir biraz. Evine girip çıktık diye yirmi beş lira verdim, barıştık. Videonun başından beri bir defa para kazandım, elli defa para kaybettim. Sonra adamın çocuğunu bulup nerede olabileceğini soruyoruz. Oğlunun babasına kızgın olma sebebi babasının sürekli içmesiymiş. Çocuğa eğer baban ölürse yetim kalırsın, annen de dul kalır. Size bakacak kimse olmaz. Yeni bir avcı bulurlar. Sizi de buradan kovarlar. Beş parasız kalırsın diyor Henry. O da yola geliyor. Babasının nerede olabileceğini söylüyor. Çocuğun dediği yere varıyoruz. Kurtlar ağacın üzerindeki bir adamın altında bekliyorlar. Düşsün de yiyelim diye. Biz de yardıma koşuyoruz. Tüm kurtları alt ettikten sonra sarhoş adamın aşağı inmesini bekliyoruz. Bana da geri çekil yoksa bacağım kırılabilir diyor. Geri çekiliyorum. Gene kırıyor bacağını gevşek.
Benim sığınağım var burada, beni oraya taşır mısın diyor. Neden sığınağa gitmek istiyorsun diyoruz. Orada atım var diyor. Önce buradaki kurtların etlerini alıyorum. Adam korkuyor onu bırakacağım diye. Ama etleri aldıktan sonra sırtlıyoruz adamı. Adam bize yolu gerçek hayatta tarif eder gibi ediyor. Göle arkanı dön, kuzeye git falan diye. Ben de anladığım kadarıyla onun dediği yöne doğru gidiyorum. Da keşke yanlış gidince uyarsaymış. Çünkü ben siz görmüyorsunuz ama bayağı yanlış gitmişim. Sırtımda da bu varken çok yavaş yürüyor Henry. Adam bizi bir yerlere yönlendirip duruyor. Sürekli yeni hedefler çıkıyor ortaya. Yok yıkık ağaca git, yok karınca yuvasına. Hatta bir ara meyhaneye götür beni dedi. İçeyim dedi. Reddettim. Ayağı kırık, benim sırtımda meyhane hayali kuruyor Gragas. Saatlerce geze geze adamın kampını buluyoruz. Ama adamın atını çalmışlar. Cidden altı üstü bir köpeğimizi bulacaktık, yaşadığımız şeylere bak. Bir de ayağa kalkıyor it. O kadar taşıttı kendini. Demek ayağa kalkabiliyor, niye taşıttın? Suyunu bile biz getiriyoruz. Umarım köpeğimiz harika bir şeydir de değer bu kadar uğraştığımıza. Bir de bu kadar uğraştım yani caymak istemiyorum. O yüzden adamın atını bulayım dedim. Tam bir iyilik meleğiyiz. Cennette yerimiz hazır. Atımı bulursan üzerinde arbalet vardı, o da senin olabilir diyor. Arbalet değerli bir şey mi bilmiyorum. Ama direkt düz yay varken arbalet kullanmam ben. Atın izini sürüyoruz. Bir de yay buldum. Bunu da cepledim. İlk yayımızı elde ettik. O kadar uğraştım, her şeyi alırım buldum. Önce atın nereden kaçırıldığını buluyoruz. Ardından izini sürüyoruz. İzi de atın pisliği. Korkutmuşlar mı ne yapmışlar, at altına yapa yapa gitmiş. Onları izliyoruz. İz sürüyoruz, aslında keyifli. Adamları bulduğumda yaptığım ilk şey soyunmak. Rakipleri mi düdükleyecek falan diye düşünüyor olabilirsiniz. Hayır ama yakın. Benim zırhlar zaten pert olmuştu. Pek korumuyorlardır beni diye düşünüyorum. O yüzden ağır olanları çıkardım sadece. Kamptakilere gizlice yaklaşıp bayıltıyorum. Bayılırlarken daha az ses yaparlar diye düşündüm. Bir de bayılttıklarımı alıp tenhaya götürüyorum ki arkadaşları bulup kaldırmasın. Üzerlerindeki her şeyi alıyorum. Baygınlıkları ne zaman geçer bilmiyorum. Ama ben çok hesap kitap yapıyorum. O yüzden ayılmalarını göze alamadım ve boyunlarını çıtlattım hepsinin. Adam bize dört kişi vardır diyordu. O da yanlış bilgiymiş. beş kişi varmış. Allah'tan fark ettim, yoksa çizdirebilirdik kendimizi. Bu arada öyle fazla gizlenmemizi sağlayan kıyafetlerimiz de yok. Ama neredeyse hiç görmüyorlar beni. Hepsini hallettikten sonra da adamların zulasına çöküyorum. Hepsi benim artık. Hepsi. O yüzden de üzerim çok doldu. Bazı şeylerden vazgeçmek zorunda kaldım. Atı alıp adamın yanına gidiyoruz. Diyor ki ben tek mi gideyim beraber mi gidelim? Şimdi bu ölür kalır yolda. O yüzden onunla beraber gidiyorum. Kadın çok mutlu oluyor kocasını görünce. Aile dinamiklerine tanık oluyoruz biraz da. Ben hiç sevmem böyle şeyleri, sıkıcı geldi. O yüzden anlatmıyorum. Çektiğimiz sıkıntılar içinde bir miktar para veriyorlar. Ve adamın şu an bacağı kırık diye köpeğimiz hakkında bir şey de soramıyoruz. Altı üstü bacağı kırık, sanki diline arı soktu. Neden köpeğimiz hakkında soru soramıyoruz bilmiyorum. O yüzden birazcık ticaret yapmaya ve para kazanmaya, bir de biri hakkında düşünmek üzere istirahate çekiliyorum. Her zaman satış yaptığım amca başından geçenleri anlatıyor. Mallarını naklederken araba devrilmiş. Nereye devrildiğini de söylüyor. Orayı bir ziyaret edeceğiz. Bir de benim artık param oldu bir miktar. Zırhlarımı tamir ettireceğim. Gördüğünüz üzere hepsinin canı kırmızı. Muhtemelen boşuna taşıyorum üzerimde. İnternette araştırdım, biz tamir edemiyormuşuz. O yüzden kıydım paraya da.
Yanlışlıkla pazarlık etmeyi unuttum. Zaten fazla paramız gidiyor. İyice çok paramız gitti. beş yüz yetmiş beş lira verdik neredeyse. Sonra ayağı kırılan adamın yanına tekrar dönüyoruz. Köpeğimizi soruyoruz. Bizi tersliyor. Ulan seni kaç saat sırtımda taşıdım, hiç mi hatırımız yok? Köpeğim kurt sürüsüne katılmış olabilir belki deyince onun işine yarayacağımızı düşünerek, av hayvanlarının tamamının kendisine kalmasını düşünerek yani hemen kurtların yerini söylüyor. Biz de yola çıkıyoruz. Yolda kurtlara denk geldim de zırh tamir ettirmek biraz tuzlu. O yüzden zorunda kalmadıkça dövüşmemeye çalışıyorum. Zırhım eskimesin. Sonra yolda bir köylüye denk geldim. Bana el etti. Ben de merak ettim ne olmuş diye. Baba oldum diyor. Baba olmak için birazcık yaşlı adam. Ama karısı gençtir belki, belli olmaz. Çocuğunun adı ne diye soruyoruz. Adını söylüyor ama kekeleyip söylüyor. Bunda bir bit yeniği var. Diyor ki oğlumun hatırına içelim beraber. Merak ettim açıkçası ne olacak diye. Normalde asla içmezdim. Sizin için içtim yani. İçer içmez de küt bayılıyoruz. Üzerine bayıldığımızda da soymuş bizi. Kim bilir nelerim gitti. Üzerine az önce yolda görüp yanından geçtiğimiz haydutlar da yanımıza gelmiş. Ayağa kalkar kalkmaz kendimi dövüşün ortasında buluyorum. Adamları kestim. Hırsız da ayakkabılarımı çalmış. Ayakkabılarım kötüydü zaten, ona üzülmedim. Niye ayakkabım onu anlamadım. Fetişim var, ne yapacak ayakkabımı? Başka önemli bir şeyim gitmemiş gibi, bilmiyorum. Tam burada az önce bahsettiğim satıcının da mallarına denk geliyoruz. Bir sürü baharat var. Bunları satarız. En azından zararımızın bir kısmını karşılar. Hepsini cepliyorum. Çalda yazmıyor, demek ki alabiliyoruz. Ve kanalda videosunu yaptığım her oyunda olduğu gibi bu oyunda da devrilen lahana arabası var. Eksik kalmadı Kingdom Come'da. Yolda gene haydutlara denk geldim. Artık klasik ikisini de kesiyorum. Zorlanmıyorum da. Güçlü zırh çok fark ediyormuş. Bir de böyle yerlerden geçerken kafamı vururum diye biraz korkuyorum. Hep yere bakarak geçiyorum. İşe yarıyor mu bilmiyorum ama refleksten aşağı bakıyorum. Çok düştüm çünkü böyle. Ama hiçbiri o asıl düşüşüm gibi değildi. Bir de bakın azıcık savaştım. Tüm zırhları tamir etmek üç yüz lira tutuyor. Çok pahalı. Avcının dediği yere geliyorum. Tekrar iz sürüyoruz. Sonunda böyle bir kurt inine denk geliyoruz. Köpeğimiz de burada. Arkada dramatik bir müzik çalıyor. Sanırsınız karımıza kavuştuk. Aç alfa gri kurtla karşılaşıyoruz. Savaş boyası bile var hem de. Çevremizi sarıyorlar. Kurtları bir bir kesiyoruz köpeğimizle. Sonra köpeğimi kurt etiyle besliyorum ki kurt gibi güçlü olsun. Biraz da sohbet ediyoruz. Her dediğime de yanıt veriyor nasıl oluyorsa. Sonra göçebe kampına geliyoruz. Zaten yorumlarda da demişsiniz. Kesin git kesin git diye. Bir de göçebe kampı deyince ben buradakileri commander sanmıştım. Çingenelermiş. Toraman diye bir adam var. Adamı ayılar büyütmüş. Diyoruz ki az daha mezarcının küreğini tadacaktık. Biraz özgüvenimiz düştü. Antrenman yapalım. üç beş bir şey öğret. Zaten bu adamı öyle duyuyorduk kılıç kullanma konusundaki yeteneğinden. Sağ olsun kabul edip bize üç beş hareket gösteriyor. Combo varmış. Combo öğreniyoruz. En son diyor ki nihai tekniğimi öğrenmek istiyorsan düello yapacağız. Beni yenmen lazım. Bir de bu dövüşü gerçek kılıçla yapıyoruz. Yani iki defa falan deneme hakkımız var. Ve ikinci denememizde canımız düşük olacağı için enerjimiz de düşük oluyor. Ya da son kaydınıza da dönebilirsiniz. Bir de adamın kılıcını tuttuğu yerin zıt yönünden vurursanız yok ediyor. Çok fazla hasar vuruyor. Eğer bu dediğime dikkat ederseniz normal savaş oluyor. Birkaç defa denedikten sonra yendim ben ve ustalık darbesini öğrenmeye hak kazandım. Bu çok önemli bir hamle. Çünkü bloklanmıyor. Bunu rakibe yaptığınızda geçmiş olsun. Rakibiniz artık yok, öyle bir darbe. Cepledik hemen taktiği.
Şimdi yeterince güçlendik. Görevlere devam edebiliriz. Atımızı sürüp bizi iyileştiren teyzenin yanına gidiyoruz. Teyze bizim yaralarımıza merhem oldu. Sıra bizde. Teyzenin kızı kayıpmış. Teyzenin gözleri de bozukmuş. O olmadan hayatta kalamam diyor. Kızın en son nereye gittiğini öğrenip ipucu bulmak amacıyla da odasındaki eşyaları kurcalıyoruz. Kadının bacakları da tutmuyormuş. O yüzden odasını inceleyememiş. Hem kör hem topal. Biraz üzücü. Odasında da bir erkek şapkası buluyoruz. Demek ki kızın kaybolmasında bir erkeğin parmağı var. Kara kaplı defterimize not ettik. Kıyafetlerini de burada bırakmış. Demek ki kaçmamış. Bu kızı alıkoymuşlar. Üzerine sepet örüyormuş. O da yarım kalmış. Her şey geri buraya dönecekmiş gibi duruyor yani. Kızın son görüldüğü yere doğru yola çıkıyoruz. Yolda da bir berduşa denk geliyoruz. Bir baksana diyor. Niye bakayım diyorum. O da diyor ki iyi günler dilemek istiyorum sana. Az önce ölmüş bir adamın başından kalktığını düşünürsek amacı pek de hayırlı değil. Ben de o yüzden dedim ki uğraşmayalım bununla. Şamarı suratına yapıştırıp atı sürmeye başlıyorum. At huysuzlanıyor. Sanki ona saldırdılar yani. En son beni üzerinden atıyor eşek. Mecburen savaşmak zorunda kalıyorum. Adamı kafasına vura vura düşürüyorum. Üzerindeki her şeyi alıp atıma binip ya da binemeyip terk ediyorum burayı. Görevi yapmaya giderken de bir Arnavut'a rastladım. Sırf Arnavut olduğu için konuşasım geldi. O da beni çağırdı yanına. Merak ettim konuşayım dedim. Biri pes edene kadar dövüşelim, kazanan da para alsın dedi. Şimdi şöyle, ben kaybedersem pes etmem, ölürüm. O yüzden para da canımdan daha değerli değil. Reddettim. Üzerine yensek bile zırh tamir etmek çok pahalı. Karşılar mı o parayı emin olamadım. Sonra Troskowitz'e gidip insanlara Pavlena'yı yani kayıp kızı sormaya başlıyorum. İlk sorduğum kişi bahsettiğin şifacı da kız da burada pek iyi karşılanmaz. Bence sen çeneni tut, herkese sorma kız nerede diye dedi. Her sorduğumuz insandan kadın hakkında yeni bir şeyler öğreniyoruz. Mesela bu şehirden sürülmüşler. O yüzden öyle kasabadan uzak bir yerde kulübede tek başına yaşıyorlarmış. Bu arada bizim yıkandığımız bu yalaktan köpekler falan su içiyormuş. Aynı suda yıkanmamız helal yani. Köpeği de köpek etiyle besledim. Yam yam oldu artık. Bazıları da sorumuza sanki aile büyüklerine lanetler etmişiz gibi tepki veriyor. Neyin tribi bu anlamadım. Gidip hancıyla konuşuyorum. Skyrim'de falan da böyle. Hancılar en iyi dedikoduculardır. Her şeyi duyarlar. Kadın gerçekten de bize işe yarar bir ipucu veriyor. Senin yerinde olsam o kızı tezek diye bir adam var, ona sorardım diyor. Sebebi de adamın kızda gözü varmış. Ama kız onu sevmiyormuş. Adam ayyaşmış. Bir de buradan kovulma sebeplerini öğrendim. O konuştuğumuz yaşlı kadın ebelik yapıyormuş. Bir kadın doğurturken de kadın ve bebeği ölmüş. Sonra kovmuşlar kadını da kızını da. Ama ben inanmıyorum bilerek öyle yaptığına, kötü biri olduğuna. Kötü biri olsa beş parasızken bize niye yardım etsin? Cebimize para bile koydu bu kadın. Sonra kasabanın valisiyle konuşuyorum. Pavlena hakkında bilgi topluyorum. Kızın kimlerle görüştüğünü soruyoruz. Roman diye bir çocukla görüşüyormuş. Çocuk da düzgün biriymiş. Onunla beraber olmasında bir sıkıntı yok diyor. Yani kızın başına iş getirecek birisi değilmiş. Biz de Roman'ın evine gidiyoruz. Ama bizle beraber başka biri daha Roman'ı arıyor. O adamla konuşuyoruz. Sevgilisini aradığımızı söylediğimizde belki de sevgilisiyle gitmiş olabilir diyor. Biz de evini araştırdık, gidecek gibi durmuyordu diyoruz. Adam da bunu anlamanın en iyi yolu Roman'ın evini araştırmak. Evini araştır diyor. Biz de diyoruz ki sen neden beraber kaçacaklarını düşündün? O da diyor ki söyleyemem. Biz de diyoruz ki söyle. Kimseye söylemem, sözüm söz. O da diyor ki kız hamile. Bu bilgi kızın akıbetini belirlemek adına çok önemli. Ama nereye gittiklerini öğrenmek için hala evlerine girmemiz lazım. Adam diyor ki sen gir. Ben diyorum ki neden ben giriyorum?
Sen arkadaşısın, sen gir. O da diyor ki benim itibarım zedelenir evinin kapısını zorlarsam. Ben burada yaşıyorum, başıma iş almış olurum. Sen yabancısın, o yüzden sen gir. Kapısı da kilitli. Hiç maymuncuğum da yok. Ama evlerinin üst katında bir merdiven dikkatimi çekti. O yüzden oradan girdim ben de. Evlerinde tek bulabildiğimiz henüz bitmemiş yemekleri. Demek ki daha yeni terk etmişler. Dışarı çıktığımızda da köpeğimiz bir yöne bakıp hırlıyor. Neden anlamadım. Roman'ı arayan amcaya gidip durumu anlatıyoruz. O da bize bir adres veriyor. Nedense böyle adres verince bir benim beynim duruyor. Anlamıyorum tarif edilen yeri. Haritada işaretlenmiş mi diye bakmadan kendim bulmaya çalıştım. Aldığım video kaydından tekrar okudum nereyi tarif ediyor diye. Bir de gece yola çıkmak kadar zor bir şey yok şu oyunda. Meşale alsam da elime hiçbir şey göremiyorum. O yüzden sabah olmasını bekleyip öyle yola çıktım. Gece imkanı yok gelemezmişim buraya. Adamın söylediği yere geliyoruz. Birileri burada piknik yapmış muhtemelen. Köpeğimiz mekanın içine etti. Ama zaten su da çok temiz durmuyordu. Suç mahallini inceliyoruz. Kanlı bir taş var. Belli ki biri birinin pekmezini akıtmış. Bir de kızın kıyafetinin bir parçasını bulduk. O kıyafet parçasını köpeğime koklatıyorum. Köpek kokuyu alınca G P S takmışız gibi ilerlemeye başlıyor. Çok uzun süre ilerliyor. Köpek olmasa nasıl bulurduk bilmiyorum. Hatta bir yerde dedim acaba bu keyfi öyle rastgele mi yürüyor? Benim onu gezdirmem gerekiyordu, o beni gezdiriyor. İtin yoldaşı it oluyormuş harbiden de. Köpeğimiz bizi başka bir köpeğe getiriyor. Çok dost canlısı duruyordu. Ama bir anda ısırıverdi. Kıyamadım da kesmeye, bir tane vurup yolladım. Köpeğin koruduğu yere girdiğimizde Pavlina'nın esir düştüğünü görüyoruz. Hemen kızı salsın diye pazarlığa oturuyoruz. Önce amacını öğreniyoruz. Kızı korkutmak istemiş ama işler sarpa sarmış. Ve kızın sevgilisini Roman'ı öldürmüş. Öldürmek de istemiyormuş. Bunu öğrendiğimiz iyi oldu. Demek ki öyle gözü dönmüş kana susamış biri değil. Pavlina'nın hamile olduğunu duyarsa yumuşayabilir. Ben de bunu düşünerek kadının hamile olduğunu söylüyorum. O da hamile olduğunu duyunca daha da pişman oluyor. Ve kızı salabileceğini karşılığında kendisine dokunmamamı istiyor. Ben de kızı salsın diye söz sana dokunmayacağım diyorum. O da kızı salıp ellerinin bağını çözüyor. Ama Pavlina'nın elinden kurtulamıyor. Kadını da anlıyorum. Muhtemelen dünyada en sevdiği insan bu adamın ellerinde can verdi. Kadına neler olduğunu, neden bunların yaşandığını soruyoruz. O da bize bir kadın ve çocuğu ölmüştü ya doğum yaparken. O ölen kadının eşinden bahsediyor. Bizi köyden kovdu yetmedi, şimdi intikam için peşimize adam saldı diyor. Sevgilisi de kızı korumak isterken ölmüş. Çok üzüldüm. Beni eve bırakır mısın diyor. Kızı bu halde bırakamayız, evine götürüyoruz. Annesi de diyor ki artık yetti bu adamdan çektiğimiz. Git onu öldür. Ve Henry'nin bunu duyduğundaki yüz ifadesine bakın. Bu oyun falan değil, bildiğimiz orta çağdayız şu an. Başka oyun olsa elimizi kolumuzu sallaya sallaya gider adamı keseriz. Burada çok düşündüm karar vermek için. Ve masum hamile bir kadının peşine adam takıp ölmesini sağlamaya çalışıyorsa bu adamdan hayır gelmez diye düşündüm. Zalime merhamet, mazluma zulümdür. O yüzden adamı öldüreceğimi söyledim. Yola çıktım. Yolda üç haydut önümü kesti. Nabzım onları kesmeye çalışırken yüz seksene ulaştığı için pek kaydedememişim. Ama hepsini kestim. Köpek bayağı yardımcı oluyor. Nereden nereye gerçekten. Bir kişiyi zor kesiyordum. Şimdi üç kişi birden kesebiliyoruz. Bir de sabun aldım. Derede çamaşır yıkayabiliyorum artık. Yıkarken de bir şey beni ittirdi, dedim bu ne? Sonra bir hareket ettim, içimden kadın çıktı. Sonra tüm bu olaylara sebep olan adamın evine geliyorum. Kapının önünde biri vardı böyle duran. İçimden dedim yazık adam dışarıda bu şekilde mi uyuyor? Bu adam nöbetçiymiş. Sanırım biraz içi geçmiş. Ben gözüne gözüne girdiğim için kovdu mekandan. Sabah olduğunda tüm bu olayların müsebbibi olan adamın yanına geliyoruz. Adam bir mezarın başına dua ediyor.
Ben önce konuşma anlaşma taraftarıyım. O yüzden önce soruyoruz kimin mezarı, neden dua ediyorsun diye. O da diyor ki ölmüş bebeğim burada yatıyor. Karım hep hızlı sorunsuz doğurdu. Ondan ebe çağırmadım. Önlem almamış yani. Ebe geç gelmiş. Üzerine bebek de ters gelmiş. Hem bebek hem kadın ölmüş. Adama yaşlı kadının iyi biri olduğunu anlatmaya çalışıyoruz ama ikna olmuyor. Bir de bebeği vaftiz edilmeden öldüğü için cennete gidemeyeceğini düşünüyormuş Hristiyanlar. O yüzden daha da kinli. Biz de diyoruz ki bu kin ne işe yarayacak? Senin yüzünden kadının kızı ölecekti. Üstelik kız da hiçbir şey yapmamış yani. Annesini suçlu olarak görüyorlar zaten. Bir de ben kimsenin kimseyi öldürmesini istemedim diyor. Bu adamın adamları kendi istekleriyle gidip kızı korkutmuşlar. Sevgilisini öldürmüşler. En son diyoruz ki Pavlina hamile. Eğer ben olmasaydım kız da bebeği de ölecekti. Öyle deyince adamın bam teline basmış oluyoruz. Empati yapabileceği bir yerden konuşuyoruz çünkü. Adam yumuşuyor ve pişmanlığını dile getiriyor. Onlar asla bir daha zarar vermeyeceğini, kasabaya geri dönebileceklerini söylüyor. Onu affetsin diye de yaşlı kadına bir miktar para yolluyor. Onun verdiği parayı alıp yaşlı kadının yanına gidiyoruz. Durumu açıklıyoruz. Bu adam o kadar da şeytan değil diyoruz. Bir de sana epey yüklü bir meblağ para yolladı diyoruz. Öyle deyince çektiğin sıkıntılar için bu paranın yarısını sen almalısın diyor. Vallahi para çok lazım. Normalde etmezdim de kabul. Bende de pek para yok. O yüzden kabul ediyorum. elli liraymış yarısı. Yüklü meblağ yüz liraymış. Bu nasıl yüklü para? Bu kadar az olduğunu bilsem almazdım parayı. Parayı az bulunca ben de dedim ki hazır teyzenin de yanına gelmişken teyze olan borcumuzu ödeyeyim. Ona yüz elli lira verdim. yüz elli lira verirken küçük ikram diyor, yüz liraya büyük meblağ diyor. Senin matematiğine ben Henry. Buradan ayrılıyoruz. Yolda çıplak bir adama denk geldim. Bu hatta ne tür bir tırsaksa biri höt dese de Henry'i üzerimden atsam diye fırsat kolluyor. Bari silahı bile olmayanlardan korkmasın. Bu adamların kılıcı olmadığı için kılıçla saldırasım gelmedi. Ben zaten full demir zırh içindeyim. Bana zarar da veremezler diye düşünüyorum. Elleri acır hatta beni dövmeye çalışırlarken. O yüzden köpeğimi saldırttım. En son bir tanesi kaçtı. Ötekisi de böyle pustu, aman diledi. Ben de saldım. Hiçbir şey anlamadım. Niye bana saldırdılar? Neden çıplak çıplak geziyor ormanın yanında? Çok garip bir şey. Bir de bizi pusuya düşürdükleri yere geliyorum. Buraya haydutlar kurulmuş. İki adama saldırıyorlar. Ben de attan indim zaten, inmesem de kendi indirecekti beni muhtemelen. İntikamımı almak istiyordum. Nedense kimse beni takmadı. Aslında takmamaları da biraz benim için iyi olabilir. Çünkü çok fazla kişiler. Köpeği saldırttığımda bana döndüler. Onda da dedim ata bineyim, at üzerinden savaşayım. At benim atım değilmiş, binemiyorum. Artık beşe karşı mıyız, altı kişiye karşı mı bilmiyorum. Dedim elimden geleni yapayım, saldırıyorum. Aralarından bir kişi düşünce hepsi başka bir yöne doğru kaçmaya başlıyor. Birinin kolunu yaralamışım, birinin bacağını, kaçıyor. Kaçanları da tutup kesiyorum. Muhtemelen bunlar başka haydutlar. Ben intikam alamadım yani. Ama kestim, güzel. Ganimet, tecrübe falan. Tüm bu olayların ardından yirmi dört saat tamamlanmış oluyor. Ben üzerine daha da oynadım. Devamını istiyorsanız tek isteğim minik bir beğeni. İstemiyorsanız da beğenmeyin ki anlayayım. İzlediğiniz, eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Haftaya cumartesi aynı saatte görüşmek üzere. Mina, Beril, Çağrı Yıldırım ve Bahar başta olmak üzere tüm katıl abonelerime destekleri için birer birer teşekkür ederim. Kanal hala ayaktaysa sizlerin sayesinde.